Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda öğretim yöntem ve teknikleriyle ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bugünkü sorumuz şöyle. Bir öğretmen dersinde verdiği araştırma ödevini hazırlamaları için öğrencilerine bilimsel yöntemin aşamalarına uygun olarak hareket etmelerini söyler. Araştırma konusuna ilişkin bilinmesi gerekenleri bulmalarını ve ilgili kaynakları okuyarak ön bilgi toplamalarını ister. Öğrencilerine verilen görevi tamamlamaları için bir hafta süre verir. Bir sonraki hafta ne yapacaklarını da gelecek derste söyleyeceğini belirtir. Buna göre öğretmenin öğrencilerinden yapmasını istediği işlemler aşağıdaki öğretim yöntem veya tekniklerinden hangisinin kapsamında yer alır? Sevgili arkadaşlar, seçeneklerdeki yöntem ve teknikleri kısaca hatırlayalım ve sorumuza geri dönelim. Bilişsel çıraklık. Öğrencinin bir uzmanı gözleyerek başladığı ve uzmanın giderek azalan desteği ile işi kendi başına yapar duruma geldiği öğretim tekniğidir. Aşamaları da şöyledir. Model olma, çalıştırma, destekleme, ifade etme, yansıtma ve öteleme. Bilişsel çıraklık aşamalarının ayrıntıları için konu anlatım videolarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Biz gelelim diğer tekniğimize. Fikir taraması. Öğrencilerin derse ilgisi azaldığında ya da dersten sıkıldıklarında kullanılır. Dersin herhangi bir noktasında sınıfa canlılık getirmek için herhangi bir konuda kısa süreli fikir taraması yaptırılabilir. İlgili konuda dört dokuz kişilik gruplar kendi arasında sesli olarak fikirlerini tartışırlar. Tartışma esnasında öğrencilerin düşünceleri eleştirilmez ve mümkün olduğunca fazla sayıda fikir üretmeleri istenir. Bu teknik beş on dakika civarında uygulanır ve tekrar derse dönülür. Sevgili arkadaşlar, dersinizi işlerken öğrencilerin sıkıldığını, ilgilerinin azaldığını fark ettiniz. Hemen farklı bir konuda veya o dersin konusuyla ilgili öncelikle gönüllü öğrencileri sınıfın ortasına toplarsınız. Konuşmak isteyen öğrenciler gelir, belli bir konuda düşüncelerini ifade eder, tartışırlar ve sınıf biraz canlandıktan sonra tekrar öğrenciler yerine döner ve dersinize devam edersiniz. Fikir taraması bu şekilde gerçekleşir. Görüş geliştirme. Çelişkili, karşıt görüş içeren konular üzerinde gerçekleşen bir tartışma çeşididir. Eleştirel düşünmeyi ve başka görüşlere saygı duymayı öğretmek amacıyla kullanılır. Öncelikle konu belirlenir ve kartonlar hazırlanır arkadaşlar. Bu kartonlarda tamamen katılıyorum, katılıyorum, kararsızım, katılmıyorum, kesinlikle katılmıyorum gibi ifadeler vardır. Kartonlar sınıfın duvarlarına, belli köşelere, belli yerlere asılır. Öğrenciler konuya katılma derecelerini belirten kartonların önünde toplanırlar.
Öğrencilere teker teker söz hakkı verilir ve neden bu düşüncede olduklarını, neden bu grupta olduklarını sorulur. Oldukları sorulur. Açıklamaları bütün sınıfın dinlemesi sağlanır. Tartışmalar sırasında fikrini değiştiren öğrenci bulunduğu yerden başka kartonun önüne geçebilir. Fakat grubunu değiştiren, düşüncesini değiştiren öğrenci düşüncesini neden değiştirdiğini sınıfa açıklar. Örneğin ben daha önce katılmıyorum grubundaydım. Diğerleri kendi düşüncelerini ifade ettikten sonra düşüncem değişti, katılıyorum grubuna geçtim. Katılıyorum grubuna geçtikten sonra öğrenci neden bu gruba geçtiğini, neden düşüncesini değiştirdiğini sınıfla paylaşır. Görüş geliştirme bu şekildedir. Geldik sokratik tartışmaya. Amaç insanların bildiklerinden hareketle yeni bilgileri öğretmektir. İroni oluşturma ve doğruyu buldurma olarak iki aşamadan oluşur. İlk aşamada evet hayır sorularıyla, yani kapalı uçlu sorularla öğrencilerde zihinsel dengesizlik yaşatılır. İkinci aşamada yanlışını fark eden öğrenciye önceden planlanmış sorular sorularak doğru buldurulur. Böylece öğrenci eski bilgilerini kullanarak yeni bilgilere ulaşır. Ve problem çözme. Problem üzerine düşünebilme, ne ve nasıl yapılacağına karar verebilme, kaynakları kullanabilme ve bu yolla çözüme ulaşma becerisidir arkadaşlar. Bilimsel problem çözme aşamaları şöyledir. Problemin farkına varma, problemi tanımlama ve sınıflandırma, problemlerle, problemle ilgili veri toplama, hipotezler, denenceler oluşturma, organize etme ve veri toplama, yani hipotezlerle ilgili uygulama yapılacak ya, araç gereç toplanır, veri toplanır ve bunlardan sonra hipotezleri, denenceleri test etme aşaması. Son olarak sonuca ulaşma ve değerlendirme vardır. Bu açıklamalardan sonra sorumuza geri dönelim. Sevgili arkadaşlar bakın, burada en önemli nokta öğretmenin verdiği şu bilimsel yöntemin aşamalarına uygun olarak hareket etme bilgisi. Bilimsel yöntemin aşamaları dediği bilimsel problem çözme becerileridir. Bunu lütfen unutmayın. Öğrenciler öncelikle ön bilgi topluyorlar ve belli bir süre sonra çalışmayı tamamlayıp sınıfta paylaşıyorlar. Daha sonra öğretmen öğrencilere ne yapacağını söyleyeceğini, sonraki aşamayı söyleyeceğini ifade ediyor. Bilimsel yöntem aşamalarına uygun çalışma yapıldığı için bu sorunun cevabı problem çözmedir arkadaşlar. Arkadaşlar bilişsel çıraklık uygulama yapılan bir tekniktir. Önce öğretmen uygulamayı yapar, sonra yavaş yavaş öğrenciye verdiği sorumluluğu artırır.
Fikir taraması bir sınıfa canlılık getirmek için kısa süreli olarak kullanılan bir tekniktir. Görüş geliştirmede farklı görüşler, zıt görüşler vardır ve öğrenciler bu farklı görüşleri konuşup tartışır ve düşünceleri değişirse neden değiştirdiğini de açıklar. Sokratik tartışma ise öğrencilerin bildiklerinden hareketle yeni bilgileri öğrenmeleri sağlanır. Cevabımızı E olarak bulmuştuk zaten. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.